İşte fantazi müziğin yeni prensi Hakan Taşıyan bomba gibi bir diziyle karşınızda. Hesabım Bitmedi. Toplam elli kişilik bir ekibin görev aldığı, ilk bölümleri Bodrum'da çekilen prenslere layık, krallara tehdit, bomba gibi bir dizi geliyor. Hesabım Bitmedi. En imkansız koşullar altında filizlenen, her şeye rağmen yıkılmayan bu aşk öyküsü sizi bir kez daha sevginin gücüne inandıracak. Hesabım Bitmedi. Kirlenen dünyaya karşı açtığı savaşta tertemiz yüreğinden başka hiçbir silahı olmayan bu gencin mücadelesi bütün gençlerimize örnek olacak. Hesabım Bitmedi, Cumartesi akşamı Star'da. Dünya çapında ünlü sanatçı Patricia Kaas konseri on sekiz Mayıs Pazartesi gecesi Lütfi Kırdar Kongre Sarayı'nda.